Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Gerçekten önemli ve kritik bir görüş ve sizlere sevineceğiniz bir öneriyle karşınızdayım. İşte bu yayınların farkı bu. Şu anda Türkiye'nin acil alması gereken en büyük silah karşınızda. Gelişmiş radarlarıyla H Q dokuzlar. Evet, bu silahı almamız lazım. Bu uzun menzilli, orta menzilli füzelerden almamız lazım. Savunma füzeleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e sattığı F otuz beşlerin korkulu rüyası bu hava savunma sistemleri. Rüştünü nerede ispatladı biliyor musunuz? Rüştünü Pakistan-Hindistan savaşında ispatladı. Ve Pakistan tadını almış olacak ki hemen yeni bataryaları tabii ki istedi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. S dört yüzü hemen kurduk. Artık pakette kutuda durma yok. Pakette kutuda durma yok. Bir şekilde artık bu sistemler sahada olacak ve hazır olacak. Tehdit bu kadar çok iken. Yani şu anda bu sistemlerden Türkiye yedi bölge ise yaklaşık on iki tane almamız gerekiyor. Acil tedarik yapmamız gerekiyor. Çünkü İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve bunun yanında Güneydoğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, birçok bölge yoğun bir şekilde hava savunma sistemleriyle korunmalı. S dört yüz Akdeniz bölgesine kuruldu diyelim veya Ankara'ya kuruldu diyelim. Ee, Q dokuzlarda İstanbul, İzmir, Antalya, Konya, e, Samsun ve diğer bölgelerde, kritik bölgelerde geniş alanları, yani acil bir şekilde bu sistemleri tedarik etmemiz gerekiyor. Hisar O'ları seri üretimle üretebildiklerimizi hemen sahaya koymamız gerekiyor. Ama bu H Q dokuzlarla şu anda İsrail'den gelen tehditleri incelediğinizde çok daha iyi anlayacaksınız. Bakın Q dokuz meteoru vuruyor. Ülkeye düşen bir meteoru vuruyor. Bakın gördünüz mü? Yani hızla gelen bir meteor hemen bu sistem tarafından vuruluyor. Şu anda füzeleri düşünün nasıl durduracağını, balistik füzeleri düşünün nasıl durduracağını. Hemen almamız lazım. Evet, İsrail'de şu anda Türkiye'ye saldırmak görüşülüyor. Yani bir nevi Katar'a yapılan saldırı neymiş? Türkiye'ye yapılan son uyarıymış. Bakın, Türkiye'ye yapılan son uyarıymış. Netanyahu şimdi dünyayı da tehdit etmeye başladı. Diyor ki cebinizde taşıdığınız telefonlar bir nevi bizim bir parçamız. Yani size bir cep telefonunuz kadar yakınız diyor. Yani meydan okumaya bakın. Lübnan'da yaptıkları saldırılardan bahsediyor. Yani güç katıyor. Paramız var, satın aldık her şeyi diyor. Hamas neredeyse vuracağız diyor. Evet, aynen bu açıklama. Hamas nerede olursa olsun Hamas'ı vuracağız. Yani Türkiye ile ilgili bu üstü kapalı bir açıklama. Ama şu bir gerçek ki Doha'da da yapılan görüşmeler olsa da şu anda benim belirtmek istediğim husus şu.
Bizim hava savunma eksiğini gidermemiz gerekiyor. Veya F otuz beşin oluşturacağı hasarı veya saldırı konseptini en aza indirerek kendi saldırı konseptimizin ses getirmesini beklememiz gerekiyor. Evet, İspanya Başbakanı diyor ki bu İsrail'in durdurulması lazım. Barbarlığı sürdükçe evet bu adamların hiçbir takımının spor müsabakalarında olmaması gerekir diyor. Rusya nasıl dışlandıysa bunlar da dışlanmalı diyor. F otuz beşleri olduğu için ve gelişmiş uçakları olduğu için İsrail'le mücadelenin geniş kapsamlı ülkelerle beraber yapılması gerektiğini, gerekirse askeri müdahaleye bile katılacağını ima eden sözler kullanıyor. Gerçekten delikanlı çıktı bu İspanya. Katar emirine moral oldu bu Doha'daki zirve. Doha'daki zirveden çıkan sonuç şu. İslam ülkeleri toplandı. Arap ülkeleri yoğunlukta. Dedi ki Doha'daki zirve diyor ki Katar'la dayanışma içindeyiz. Katar'ın atacağı adımlarla beraber hareket edeceğiz. Yani diyor ki İsrail'e Doha'daki zirve. İnşallah uygulanır. Katar'a bir daha vurarsan biz beraber seni vuracağız. Bakalım sahadaki gerçekliği ne olur? Ama şu bir gerçek ki bizim önlemlerimi almamız gerekiyor. Türkiye'nin bir prestiji var. Türkiye'nin güçlü bir ordusu var. Türkiye'nin kudretli bir ordusu var. Ama bunu havadan, evet havadan F otuz beşlerle yıprattırmamamız, herhangi bir falsoya gelmememiz lazım. Şu anda hızlı adım atacaksak, hızlı ve etkili adım atacaksak, varsa S dört yüz, varsa H Q dokuzlar, bir şekilde bunları almamız gerekiyor, gerekiyor, gerekiyor. Hisar O, Hisar evet A'lar seri üretimle onar beşer tane çıkmış olsa anlarım. Büyük bir maliyet, tamam biliyorum ama bir anlaşma yapılır Çin'le, hızlı bir şekilde tehdit Batı olduğu için Çin de bir kolaylık sağlar diye düşünüyorum. Q dokuzları mutlaka almalıyız. Ülkemizin hava savunma sistemini güçlendirmeliyiz. Evet, Sisi bile, onlarla ortak olan Sisi bile ne olursa olsun o kadar güvenmiyor ki onlara, Sina Yarımadası'na hava savunma sistemleri aldı Çin'den. Şimdi öyle bir şey ki hızlı almamız ve hızlı bir şekilde bunu kullanmayı öğrenmemiz gerekir. Tabii ki bunun bir yöntemi var, çalışma prensipleri var. Hızlı bir şekilde eğitime yollanması lazım. Zamanla yarışıyoruz, zamanla yarışıyoruz. Bize saldırının hayal olması gerekiyor. Bize saldırdıklarına pişman olmaları gerekiyor. Güçlü bir şekilde hava savunmayı yaptığımız zaman taarruz imkanları da oluştururuz. Suriye'yi de bunlardan götürürüz. Ve hızlı bir kara harekatı için tabii ki zemin hazırlar. Yani demek istediğim husus şu. Şu anda büyük bir güç gösterisi yapmadıkça, büyük bir müdahale yapmadıkça karşımızdaki düşman gerçekten durmayacak. Yani Türkiye'yi vuracaklarını artık söylüyorlar. Özgüven tazelediler. İran'ı vurdular. Mısır'ın refah sınır kapısını vurdular. Tunus'un açık kıyılarını vurdular.
Evet, bir taraftan Irak'ı vurdular. Suriye'yi vuruyorlar her gün. Yani yol geçen anına getirdiler. Otobana çevirdiler. Yani demek istediğim husus şu. Adamlar Gazze'yi kan gölüne getirdi. Tamamen bir kan deryasına getirdi. Dünyayı takmıyor. Niye? Önünde bir pranga yok. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ı Epstein davasıyla büyük bir skandal çıkarırım veya seni suikastle Kennedy gibi yaparım gibi gidip orada bir siyasi analisti vurarak mesaj veriyor. Yani ortada kirli bir durum var. Temiz eller operasyonu gerekiyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Artık bu yapının temizlenmesi lazım. Amerika Birleşik Devletleri vergileri ve oradaki duyarlı vatandaşların birçok kazancı buradaki savaşlara akıyor. A B D vergileri A B D'de kalmalı. A B D'nin sosyal fonlarına harcanmalı. A B D'nin halkının zenginliğine harcanmalı. Yani o halkın Filistin davasında özellikle Gazze'ye verdiği desteği, üniversitelerde verdiği desteği nasıl unuturuz? Yani yiğidi öldür hakkını yeme. Amerika Birleşik Devletleri üniversiteleri bu yönde dünyaya öncülük etmişlerdi. Teşekkürler o gençlere. İyi ki varsınız o öğretim üyeleri. Gerçekten ne büyük zulümler, ne büyük kötü muamelelere karşın bunu sağladılar. Bakın bu yayın tarihi bir yayın. Q dokuzlar, Çin yapımı Q dokuzlar tek çaremiz. İsrail saldırdı saldıracak. Çin yapımı Q dokuzlar acil Türkiye'ye. Evet, böyle bir başlık şu anda çok anlamlı ve güzel haber. Kahraman ordumuz zaten kahraman. Komutanlarımız zaten dünyanın en iyi komutanları. Yöneticilerimizle beraber eşgüdümlü hareket ediyorlar. Ama hava savunma sistemini güçlü tutmamız lazım. Ya Irak, birinci Irak Savaşı'ndan beri bunu görmedik mi? Artık son dönemde yapılan gelişmeler Cumhuriyet tarihinin en büyük adımları. Ama bundan sonraki süreçte bunu hızlandırmalı. Çünkü rakip hızlı geliyor. Kaan savaş uçağı yapıyoruz ve çeşitli stratejik silahlar yapıyoruz. O tesislere vurmak isteyecekler. Bu gelişmeleri Hamas'ı bahane ederek bunları vurmak isteyecekler. Yani önlerinde güçlü bir devlet istemiyorlar. Böl parçala bulut istiyorlar. Q dokuzlara mutlaka almalıyız. Tarihi ve güzel bir yayın. Bu yayın gerçekten zevkle e, seslendirdiğim ve zevkle sunduğum bir yayın. İnşallah bunu gerçekleştirecekler. Q dokuzlar gelsin, hızlı bir eğitimle hemen kullanma başlansın. Çünkü artık zaman çok geç. Evet değerli izleyenlerim, Q dokuzlar şu anda çok acil. Hızlı erişim sağlayabileceğimiz tabii ki hava savunma sistemleri. S dört yüzler de gelse yeridir. Ama savaş olduğu için bize verir mi birkaç batarya Rusya? Yani demek istediğim çok gelişmiş ve güçlü hava savunma sistemlerine hızlı bir şekilde şu an ihtiyaç var. Çünkü rahat saldıramasınlar. Bizim saldırımız fena olacak çünkü. Orta Doğu'ya çok sert ineceğiz. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın.